Bebeklerde ve çocuklarda göz problemleri nasıl anlaşılır?
Ailelerin en büyük endişelerinden biri. Bebeğimde görme problemi var mı? Acaba nasıl anlarız? Tabii ki çok özelleşmiş cihazlarımız var. Bebeklerin konsantre olup bizle e, temas kurması veya bize cevap vermesi mümkün olmadığı için, gözlerini de belli bir süreden fazla sabit tutamadıkları için geliştirilmiş özel cihazlarımız, enstrümanlarımız var. Onlarla resim çeker gibi bazı ölçümler alıp görme kusuru var mı, kırma kusuru var mı, kayması var mı çocukların, bunları çok net bir şekilde değerlendirebiliyoruz. Ne zaman yapmak lazım bunu? Genellikle konsept şudur. İlk altı ay zaten e, gözlerin tam koordinasyonu yüzde yüz gelişmediği için eğer pediatrist yani çocuk doktorumuz bir gözle ilgili özel bir problem görüyorsa bunu mutlaka bize iletiyor. Onun haricinde ilk göz muayenesi yaklaşık altı ay civarında yapılmalı. Ondan sonra da okul öncesi çağda en az iki kere daha görülmelidir. Gözün en azından bir kere göz bebeğinin büyütülerek arka taraftaki retinada problem var mı yok mu, nadiren de görülse bir tümör var mı ya da gelişimsel bir problem var mı, bunların mutlaka ilk göz muayenesinde değerlendirilmesi gerekiyor.